Evet, merhabalar Arel Tarım'ın değerli takipçileri. Biz yine deneme parselindeyiz ve badem takipçilerimizin durmadan sorduğu badem videosunu çekmek için bugün 3. yaş badem budamasının hazırlıklarını yaptık. Bu bahçenin ilk fidandan kurulumuna kadar her videosunu izlediniz. İlk fidanken diktiğimde budamasını yaptım. 1. yaş budamasını yaptım. 2. yaş budamasını yaptım. Şimdi de nasip oldu 3. yaş budamasını yapacağız ve 3 yılda her şeyden önce budamaya başlamadan önce şunu görün istiyorum. Gördüğünüz gibi fidanım gerçekten birçok 3 yaşındaki badem bahçesine göre iyi gelişti. Artık ben fidan demiyorum buna, bu saatten sonra ağaç denir, bir ağaç oldu diyorum. Gövde çapı kalınlığıyla, oluşturduğu taç hacmi çapıyla bu artık fidanlık dönemini bitirmiş bir bitkidir ve artık ağaç olarak adlandırabiliriz. Ben bu badem ağacının, tekrardan söylüyorum size, birinci yaşını çektim, ikinci yaşını çektim. Şimdi üçüncü yaşta bakın artık bademle cevizin arasındaki fark bu. Bademde 4 yıl, pardon cevizde 4 yıl şekil budaması yaparsın. Bademde 2 yıl şekil budaması yaparsın. 3. yıl artık ikisi birden başlıyor. Hem şekil hem verim başlıyor. Bakın 3. yılda ben hem şeklini toparlayacağım bu videoda, hem de artık verimiyle ilgili aşırı sert budamalardan kaçacağım. Bu 3. yaş badem budaması bana soracak olursanız badem budamaları içerisindeki en önemli nokta. Ağacım belli bir yükseklikte 4 ana dala ayrılmış bir şekilde, ki ben Uğur Bey'den rica edeceğim videomuzu düzenleyen arkadaştan, bu ağacın ilk yıl dikildiği zaman şekil vermek için yaptığım budamayı, ikinci yıl tam şeklini vermek için yaptığım budamayı ve bu yılki budamasını peş peşe koysun istiyorum. Şunu çıkarmamda fayda var. Şurası da hafif yaralı olduğu için. Mesela baktığımda şuralarda, şurada bir sıkışıklık var. Tepeden baktığınızda bunu görebilirsiniz. Ya da şurada baktığınızda şunlar birbirine biniyor. Bunu çıkarıyorum. İlk seneden güzel bir şekilde <clears throat> sürgün gelişimi yapabiliyor. Hem de şu dala, şu dala ve şu dala şans vermiş oluyorum. Buradan baksanız bir 60 santim üzerinden dışa bakan göz üzerinden vurduğumda badem için yeterli oluyor. Bu dalım, bu dalım, bu dalımı ve bu dalımı seçiyorum. Bunun dışındaki bütün dalları çıkarıyorum. Biraz ağacın aşağıdan hava almasını istiyorum çünkü.
Şu 4 ana dalı ben ilk yıldan seçmiştim, hatırlıyorsunuz. Şu 1, 2, 3, 4 ağacın şekline göre, çıkan dalına göre bunu seçmiştik. Ona göre belli bir uzunluğa getirip buradan vurmuştuk ikinci yaşında. Buradan belli bir dallanma sağlandı şu anda. Bu sene ise artık şekliyle ilgili benim kafamda soru işareti kalmadı. Ama şeklini yine alması için bir iki ufak nokta var. Onları anlatacağım ve tekrardan altını çizerek söylüyorum. Ben artık verim budamasına geçiyorum. Bademde şekille verim budaması arasındaki en büyük farklardan biri şiddetli kesimlerden kaçmaktır. Aşırı sert kesim bademi meyveye küstürür. Altını çizerek söylüyorum tekrar. Ben şekil budamamı yapmıştım. Şimdi hem şekil hem verime geçerken bu dönem önemli bir dönem. Bu dönemde ve ilerleyen dönemlerde de geçerli olmak üzere zaten yıllarda da yapıyorum. Ben ağaca baktığımda ilk önce ağacın içini açacak budamayı yaparım. Ve bakıldığında Uğur Bey de şöyle gelip gösterdiğinde gördüğünüz gibi içi, yani buraya ben istiyorum ki şöyle ufak bir top attığımda rahat girebilecek seviyede olsun. Burada mümkün değil, şu kalabalığı görüyor musunuz içini? Neden böyle oluyor onu da söyleyeyim ben size. İçini biz açıyoruz. İçer buradan çok fazla hava güneş alınca tekrar sürgünler çıkıyor buraya. Ama tekrardan hava alması için ben bu içini tekrardan açacağım, sizlere de göstereyim. Hemen içini açacak budamaları yapıyorum. Bu ufak sürgenleri zaten alıyorum. İçeride ben meyve olsun dahi istemiyorum. Bakın içeride en çok gözüme çarpan dalların başında bu geliyor. Üstüne doğru bakın. Bakın şöyle keseceğim. Tam ağacın ortasında. Ben bu dalımı çıkarıyorum. Ondan sonra baktığımda içeriği en çok meşgul eden iki dal daha görüyorum. Şu dal ve şu dal. Nereden geldiğinin hiç önemi yok. İsterse ana daldan gelsin, isterse gövdenin tam ortasından çıksın. Bunu da aldıktan sonra onun arkasından geçip bunu da bu şekilde aldıktan sonra dipten alıyorum. Tam bir kesim yapıyorum. Bunu da aldıktan sonra ağacın ortasına, bakın size videonun başında ne dedim? Ben bir futbol topu attığımda hiçbir yere takılmadan düşecek bir seviyeye ortasını getirdim. İçeriye şu ağacın ortasına elimi koyduğumda bakın şöyle güneş gelmeli. Uğur Bey elimi gösterir misiniz? Bakın şöyle şöyle yukarı çektiğimde güneş hiçbir şeye takılmamalı ve elime güneş gelmeli. Bunu sağlamalıyız ağaca. Eğer bunu sağlamazsak içeride birikecek hastalıklar bizim bademimizi mahveder. Şimdi bu budamaları yaptıktan sonra bakın fark ettiyseniz sert budamalar yapıyorum ama ağacın içinin şeklini açıyorum. Artık bu saatten sonra çok sert budamaya girmeyeceğim. Meyveye yatsın 3. sene. Sadece kalabalık gördüğüm yerlere atacağım. Çünkü iskeletim oturdu. Bunda bir lider mekanizması yok. Lider artık uçlar. İçerisi Rahat bir şekilde oturdu. Bu sürgünlerden biraz temizleyeceğim artık içeriği. Dipten alarak gideceğim. Yine sıfır kesim yapmaya özen gösteriyorum. Şu dallar zaten hafiften kurumuş güneş almadığı için. Baktığım zaman birbirini boğan ağaçlar, dallar varsa ağacın içinde onları alacağım. Biraz çekeceğim. Baktığım zaman bu biraz bunu boğuyor. Fark ettiyseniz artık üst üste binen dalları alıyorum. Daha da farklı bir şey yapmıyorum. Mesela şu eteklere herkesin sorduğu soru bu. Bu alçakta kalıyor. Ya ben bundan 2 sene meyve alırım. Bakın şu eteklerden. Bu eteklerden 2 sene meyve alırım. O yüzden bunu 2 sene sonra usta bir budamacı bunu anlamalı. Yani bu aşağıya gidiyor diye bunu bence lak diye almamalı. Tamam, ağacın şeklini biraz boğuyor, aşağıya geliyor ama bakın bu dala bir budama yaparsam sürgüne kalkar ama budama yapmazsam meyveye oturur. O yüzden bu şekilde bırakacağım ben bu dalı. Ve şu ufak dalı alacağım sadece. Bu tarafı da açıldı. Diplerden alımlar yapıyorum. Bakıyorum şurada çok bir üst üste binmeler var. Biraz seyretme budaması diyorum ben buna. Dallarda biraz seyretme yapın ki diğer dallar birbirini fazla kapamasın. Rahat bir şekilde ağacın her dalı budamadan faydalanarak rahat bir şekilde güneş ve hava alsın. Kalabalığı açtım, yeterli. Yani bademde bu seneki budamalar artık biraz yorucu. 2 sene 3 sene yorucu. İş fazla. Çünkü ağacın bazı dallarını <clears throat> belli bir sene meyveye yatıracağız. Bu yüzden de meyveye yatırdığımız bu süreçte bunları iyi seçmemiz gerekiyor. Mesela bunu alıyorum. Şunla üst üste çok paralel diye. Biraz burayı da açıyorum. Şuraya geldiğimde burada çok ciddi bir kalabalık var. Bu çok aşağıya gidiyor. Aşağıya çok giden dalları sevmiyorum ben. Bu da neredeyse yere değecek. Bunu alıyorum. Ha, şu dalı bırakabilirim. İyi bir meyve sürgünleri var. Bakın şuralarda patlıyorlar. Yani şimdiden başladı patlamaya bunlar. Şurada ciddi bir kalabalık var. Şu kuruyan dalı aldıktan sonra bunu alacağım. Sadece bu saatten sonra yaptığım işlemler tecrübeyle standart olmak üzere insanın gözüne takılan dallar olur. Ağacın nefes almasını engelleyecek dallar olur. Geldiğimde bu dalımı alırım biraz. Baktığımda oradaki kalabalıktan kurtardım. Buradan gelen farklı bir dal var. Bu ağaç, bu dal her yere biraz, her yöre gidiyor. İki farklı yöre gittiği için bunu aldım. Geldiğimde baktığımda ağacın bu tarafına doğru kaçan ve çakışan iki dal var. Bu buraya çok gidiyor. Bunu alıyorum. Bunlar çok aşağıdan çıkan dallar. Bunları temizliyorum.
Yani bunlardan bir meyve beklentisi de yok. Çünkü çok yere değdi değecek seviyede bunların yakınlığı. O kadar da yakın dallar olsun istemiyorum yere. Bu dalımı da tamamladım. Ondan sonra da şu 3 dal birbirine çok yakın ve bu çok ortada. O yüzden bunu alıyorum. Bu dalımı da aldıktan sonra ağacın o tarafını gezdim. Bu tarafa geliyorum. Buradan da bu biraz çok aşağıya bükülerek gidiyor. İstediğim standartta gitmiyor. Bu ağacın içine çok geliyor. Ve şunları biraz alıyorum. Ağacın bu tarafıyla da işim bitti. Şurada biraz seyreltme yapacağım. Şu senelik dallarda bakıldığında ağacın her yöne bakın. Biz 4 dal bırakmıştık. Şimdi kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10 tane daha dal oluştu yana doğru. Bunların çok olmasının bir dezavantajı yoktur. Aksine ağaçtaki meyve gözü sayımız fazla olur ve daha fazla verim alırız. Bu tarafını da tamamladım. Baktığımda da bu tarafta da ciddi bir problem yok. Ve bu sene yani budama işi az gibi görünüyor ama aşırı teknik meseleler. Onları iyi seçmek gerekiyor. Bu ağaçta budamam bu. Şimdi geldik bıraktığımız şu noktalara. Bunların ucunu ben tekrardan vuruyorum. Şu 8 dal saymıştım ya, böyle 8 dal. Bakın 1, 2, yukarı gidenleri sayıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 hatta 9 dal. Bunların da mümkünse budamacı uzanıyorsa bir tepesini vuracak. Buradan tekrardan çatallanarak yukarı gitsin çünkü. Onun vurduk. Bunların da ucunu vuracağım ben. Tekrardan diğer tarafa geçiyorum. Bunun da ucunu vuruyorum. Devam ediyorum. Bu cevizdeki lider vurmaya benzer biraz. Çünkü bunun liderleri bir tane değil. Burada mesela 9-10 tane. Bunları vurdukça toprak koşulları iyiyse, bakımınız iyiyse onun biraz daha yukarıdan vuracağız. Bu ağaçlar yukarıya doğru gelişimine devam edecek. Son bir dalım kaldı, o da bu. Artık mesela bu ağaçta yani <clears throat> işim ciddi manada bitti. Yani bahçeniz fazla değilse girer biraz kılçık temizlersiniz. Şunlardan mesela. Ama büyük bahçelerde, profesyonel bahçelerde bu kılçık temizlemeye o kadar çok fazla girilmiyor. Bu ağacın budaması bu. Bu ağacımızın budaması bitti. Bu Lauren çeşidi. Bir şey daha söyleyeyim ve Şubat'ın 21'indeyiz.
Yani yeni yeni tomurcuk şişiriyor. Bir uyanma, bir çiçek açma yok. Bu ağacın 21 Şubat'ta uyanma dönemiyle alakalı herhangi bir tereddütü yok. Burada Faragles, Faraduel çeşitleri de var. Onlarda hareketlenme daha fazla. Ben burada bunu sizlere göstermek istedim. 3 yaşındaki budama bu oluyor. Bu birinci örneğim. İkinci örneği de size anlatacağım. Bu videoda teknikleri anlatarak bilgi vermek istedim. Mantıkları anlamanız yeterli. İlerleyen senelerde yine içine giren bir kalabalık varsa onu açacağız. Artık bu yaptığım uç budamalarını yapamıyoruz zaten. Uç budamalarını yapamadığımız için gidebildiği kadar toprak, hava ve su koşulları iyi olduğu sürece, bakım koşulları iyi olduğu sürece uzar gider bir budamaya ihtiyaç duymadan. Bir budamayı üçe ayırıyoruz. Şekil budaması, verim budaması ve bakım budaması. Bunun hem şekil hem verim budamasını yaptık bu sene. Bir sene sonra verim budamasını yapacağız artık. Ondan sonra bakım budamasına geçiyor. Bakım budaması da nedir? Kalabalığı ağaç. Başka bir şey değil. Bunları öğrenin yeterli. Bu videoda size olabildiğince bunları anlatmaya çalıştım. Badem videolarımız devam edecek. Sizler bizleri takip etmeyi, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Badem fidanlarının çeşitleriyle alakalı, badem gübreleriyle, ilaçlarıyla alakalı kesinlikle aynı zamanda firmamıza uğraşarak ürünler de temin edebilirsiniz. Bu sene biz bademimizi şu gördüğünüz bitki paspası sayesinde büyüttük. Badem otu hiç sevmez. Bunu serdik. Önümüzdeki sene bunu büyüteceğiz. Artık büyük bir ebata geçmemiz gerekiyor. Fidanken uyguladığımız bir paspastı. Bu gibi ürünler bademde çok mükemmel gelişmelere vesile oluyor. Bizi takip etmeye devam edin efendim. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi günler diliyorum.